Tekrar merhabalar. Şimdi ay burçlarının tek tek burçlara göre yorumunu paylaşacağız. Ay aynı zamanda bizim madde dünyasıyla ruhani dünya arasındaki de geçişimizdir. Dolayısıyla çok çok önemli bir gösterge. Şimdi sırayla gidelim. Ay burcu koç olan bir kişi nasıldır? Öncelikle ateş ve öncü nitelikleri anlatır. Dolayısıyla çok böyle çocuksu, çok güdüsel, çok belki biraz bencilce olabilir. Annesi nasıl bir annedir? Annesi de çok böyle atılgan, ateşli bir annedir. Eğer bir kadınsa Amazon gibi bir kadın olabilir. Eğer bir erkekse çok böyle hızlı, cüretkar, spontan kadınlardan hoşlanıyor olabilir. Seçeceği kadınlar öyle kadınlar olabilir. Ama dediğim gibi koçun o böyle istedim oldu, güdüsel, öncü ve ateş enerjisiyle olduğu için eksi yönleri olarak, yani eksi demeyelim de gölge yönleri olduğunda ateş elementi olduğu için Koç burcu çok böyle istedim oldu diyen bir enerji olabilir. İçeride kıpır kıpır bir enerji olabilir ve başlatan, liderlik eden ve tek başına Koç, çünkü tek başına bir burçtur. Dolayısıyla ay burcunuz Koçsa bu özellikler sizde de vardır. Ve anneniz de çok böyle öncü, aktif bir kadın olmuş olabilir. Siz de bir dişiyseniz böyle bir anne olmuş olabilirsiniz. Ay burcu boğa olanlar öncelikle sabit ve toprak elementlerinin niteliklerini anlatır. Dolayısıyla çok sağlamcı, çok garanticidir. Sabit nitelik olduğu için inatçıdır. Çok böyle finans konularında garantici ve çok da risk almaya sevmeyen, çok rahatına düşkün, yemeğe, içmeye ve keyiflere çok düşkün bir enerjiye sahip olabilir. Anne tarafından çok iyi beslenmiş, çok iyi bakılmış, çocuğun tüm temel ihtiyaçları çok güzel sağlanmış biri olabilirsiniz. Eğer bir erkekseniz sakin, güzel, zarif kadınlardan hoşlanıyor olabilirsiniz. Eğer bir dişiyseniz çocuğunuza çok iyi bakacaksınızdır, onu çok güzel böyle tüm ihtiyaçlarını vereceksinizdir ve çok sağlam, çok aklı başında bir anne olacaksınızdır. Negatif yönleri boğanın inatçıdır. Çok değişimden hoşlanmaz, sabittir. Ve biraz maddiyat ve bu toprak düzenin temsil ettiği konulara biraz aşırı bir tutuculuk ve aşırı bir saplantı da olabilir. Evet, Ay burcu ikizlerse eğer hem değişken hem hava elementi ve niteliklerine sahip olduğu için böyle kıpır kıpır, çok entelektüel düzeyde, çok genç bir enerjidir. Ay ikizler çok genç bir enerjiyi temsil eder. Çok entelektüel, Çok böyle konuşma, yazma, çizme enerjisi çok fazladır. Çok meraklıdır, çok hareketlidir. Annesi bu kişinin onu hani yedirmekten, içirmekten ziyade çok entelektüel olarak geliştirmiş olabilir. Çok onu gezdirmiş, sosyalleştirmiş olabilir. Eğer sizin ay burcunuz ikizlerse ve bir kadınsanız çok entelektüel olarak sizi böyle meşgul edecek insanlar seversiniz. Siz de çok entelektüel ve hareketli bir anne olursunuz. Eğer ay burcunuz ikizler olan bir erkekseniz entelektüel kadınlardan hoşlanırsınız. Kültürlü, konuşmayı, yazmayı bilen kadınlardan hoşlanırsınız. İkizlerin tabii gölge yönleri nedir? Çok değişken ve çok da bazen ne yapacağını bilemeyen bir yapıda olabilir. Kendi bile bilemeyebilir bir zaman sonra ne yapacağını, bir saat sonra ne yapacağını kendi bile bilemeyebilir. Ama dediğim gibi ikizlerin o genç, kıpır kıpır enerjisi onları çok böyle gerçekten entelektüel ve enerjik bir yapı olarak verebilir. Ay burcu yengeç. Bir kere öncü ve su enerjisini temsil ediyor. Öncelikle çok korumacı, çok hassas bir yapıyı anlatır. Annesi çok onu korumuştur, çok şefkatlidir, çok beslemiştir, çok yedirmiştir, çok içirmiştir ve onun da tüm ihtiyaçlarını gerçekten karşılamıştır. Yengeç çok hassas, çok korumacı, geleneklerine çok düşkün, aile ve annelik teması çok yüksek, fedakarlık teması çok yüksek bir enerjiyi barındırır. Eğer ay burcunuz yengeç olan bir kadınsanız, bir dişiseniz çok annelik güdünüz çok çok yüksektir. Çok hassas ve geleneklere çok düşkünsünüzdür. Eğer ay burcu yengeç olan bir erkekseniz bu tarz kadınlara çekilirsiniz. Anneniz de zaten böyledir ve seçtiğiniz kadınlar da bu tarzda olur. Gelelim gölge yönlerine. Gölge yönü olarak biraz kinci olurlar yengeçler. Biraz geleneklere fazla bağlı, aileye ya da fedakarlık temasına fazla bağlı olabilirler. Biraz hafızası çok güçlüdür. Çok kolay kolay unutmaz. Bu da gölge yönleridir yengeçin. Gelelim şimdi Ay burcu Aslan'a. Şimdi Ay burcu Aslan ateş ve sabit enerjileri anlatıyor. Dolayısıyla bir kıpır kıpır bir ateş enerjisi var ama sabit. Yani aslanlarda da bir inatçılık ve bir ego, ben dediğim bencillik teması da vardır. Çok gösterişli, çok yaşamayı seven, çok eğlenceli bir enerji barındırır aslan. Sahnede olmak, göstermek ve ay burcu aslan olan bir kadın hemen dikkat çeker. Ay burcu aslan olan bir erkek de hemen dikkat çeker. Renkli giyinirler, parlak parlak, böyle gerçekten çok enerjileri yüksektir. Anneleri nasıl bir anne olmuş olabilir? Biraz dominant bir anne. Biraz çocuğunu şımartan bir anne olmuş olabilir. Biraz gururlu ve egoist bir anne olabilir ama çocuğunu çok şımartmıştır ve onu böyle dünyanın en böyle güzel çocuğu ya da en güzel insanı gibi davranmıştır. Eğer ay burcu aslan bir dişiyseniz siz de parlamayı çok seversiniz, giyinmeyi renkli renkli çok seversiniz. Eğer ay burcu aslan bir erkekseniz Seçeceğiniz kadınlar çok gösterişli kadınlardan hoşlanırsınız, biraz dominant kadınlardan hoşlanırsınız. Bu da bu şekilde bir sonuç verebilir. Ay burcu Başak, evet, değişken ve toprak. Bu ne demek? Biraz sağlamcı toprak enerjisi var ama değişken. Başak enerjisi biraz hizmet enerjisi ve mütevaziliği anlatır. Ay burcu Başak bir dişiyseniz çok hizmet odaklı olacağınız, çok titiz ve çok mükemmelliyetçi olacağınızı söyleyebiliriz. Anne çok belki mükemmelliyetçi ve düzenli bir anne olmuş olabilir ama biraz eleştiren ve kritike eden bir yapıya da sahip olabilir. Eğer siz bir ay burcu Başak erkeğiyseniz titiz, tertipli, düzenli bir erkeksinizdir ve etrafınızda da biraz size hizmet edecek ya da birazcık size böyle düzen, tertiple ilgilenecek, hijyen konularında önemli olduğu kadınlara da çekilirsiniz. Dediğim gibi her şeyin bir gölge yönü var. Ay burcu Başak'ın gölge yönü de biraz fazla eleştiri ve mükemmellik peşinde detaylarla boğuşurken bütünü kaçırma enerjisi olabilir. Bu şekilde diyebiliriz.